Arkadaşlar, sabah da buradan yayın yapmışım Yalıköy'den. Yalıköy'de başlayan sabah yürüyüşümüz şu anda bitti. Dönüşüm İstanbul, oldukça şiddetli bir yağmur meydana geldi. Şu anda en güzel tarafı dönüşünde de sabah başlamış olduğumuz tur başlangıcında e, mola vermiş oluyoruz. Kahvede tekrar mola veriyoruz. Buranın güzel çayını içiyoruz. Oldukça etkili bir etkinlik oldu. Beylikdüzü'nde başladı. Beylikdüzü'nde bu etkinliğin başlaması benim için büyük bir onur. Oradan başlayan etkinlik Çatalca, Çatalca'dan e, Yalıköy'e kadar geldi. Yalıköy'den de e, orman içine girdik. Orman içinde e, yürüdük. Oldukça e, on dört kilometre kadar uzun bir mesafe yürüdük. Neticede bu tabii gidişli gelişli olduğu için yedi kilometre gittik. Aynı yedi kilometre geri geldik. Tabii giderken yağmur yoktu. Dönüşte yağmur oldu. Şu anda gördüğünüz gibi sabah gittiğimde giymiş olduğum e, elbise yok. E, sırılsıklam ıslanmış durumdayım. Çünkü e, yağmurun olacağını öngöremedim. Ve ben de hazırlıklı gelemedim. Belki de e, bu tur e, sonunda da bir kapanış e, yayını yapmak istedim. Evet, ülkemiz önemli doğa potansiyeller var. Bunlardan işte etrafımızda gerçekten İstanbul çevresinde olabilir. Farklı illerde yürüyüş yapabileceğimiz, hafta sonu birlikte zaman geçirebileceğimiz doğal ortamlar var. Bugün de bu ortamlardan birine gittik. Yalıköy önemli. Buradaki çalışan insanlarla görüştüm. İşte buradaki ham madde, özellikle kum e, önemli. Buranın kumu önemli. Buranın kumu cam e, üretiminde ham madde olarak kullanılıyor ve burada bir fabrika var ve bu da e, ham madde olarak üretiliyor ve dağıtılıyor. Evet, Yalıköy tabi adı üstünde e, Yalıköy Karadeniz'e e, yakın bir yer. Karadeniz'e e, yürüme mesafesinde hemen beş dakika yürüme mesafesinde güzel denizi var. Denizini gördük. Oldukça aydınlık, oldukça berrak e, sular olan bir yerde. E, yazın gelmek için de iyi bir lokasyon. Tabii buradaki köy ortamı güzel. Şu anda ben bir köy kahvesindeyim. İşte büyüklerimiz burada oturuyor, bakıyor. Onlarla olmak güzel. Köy kahvesinde vakit geçirmek için bile aslında buraya gelinebilir. Şu anda bir köy kahvesinden size sesleniyorum. Etrafında büyüklerimiz bakıyor. Sağ olsun. Onlar da ne konuşuyor bu adam, kimle konuşuyor, kendi kendine mi konuşuyor diye herhalde merak ediyorlar. Evet, Yalıköy'e gelin arkadaşlar. Yalıköy güzel bir ortam. Merkezi burası. Özellikle yazın deniz için gelinebilir. Kışın da doğal ortamında gezmek, yürümek için gelinebilir. Bu doğal ortama girdiğiniz zaman bir ormanlık var. Ormanlıkta yürüyorsunuz.
Biliyorsunuz e, belli bir süre sonra önümüze bir çağlayan çıkıyor. İşte ilk çağlayan noktası bizler durduk. Orada bir mola verdik. Oldukça doğal bir ortam. Bu tür doğal ortamlar biliyorsunuz e, tektonik ile gelişiyor. Ülkemiz biliyorsunuz oldukça karmaşık bir tektonik yapıya sahip. İşte depremler diyoruz. İşte bu depremler dediğimiz tektonik yapının hareket etmesi, buna bağlı olarak e, bulunmuş olduğumuz coğrafyanın yeryüzü yapısının, yeraltı yapısının şekillenmesini e, ne yapıyor? Sağlamış oluyor. Şu anda da e, önüme bir e, deprem haberi geldi. Bursa'da bir deprem olmuş. İkinci şelaleye gittik. İkinci şelalenin adı e, Kuzucuk, e, Kuzu e, Cuk Şelalesi, herhalde aklımda öyle kaldı. Evet, bu şelale ilginçti. Bununla ilgili e, kısa filmleri de paylaştım. E, bu şelalede e, fay zonunu çok net görebiliyorsunuz. Fay zonu çok güzel bir gözükebiliyor. E, ve gerçekten e, bu fay zonu aslında Sındırgı'da, Simav fay zonunda meydana gelen depremlere neden olan fay zonu. Eğim atımlı bir fay zonu. Eğim atımlı fay zonlarında ne var? İşte düşey atımlı fay zonları. Düşey atımlı fay zonların işte birbirine yaklaşan e, sıkışma e, yönlü faylar var. Birbirine uzaklaşan açılma yönlü faylar var. Bu tür fayların eğimi oluyor. Eğimi oluyor. Bunlar eğim boyunca hareket ediyor. Hareket eden blok e, tabii ki taban bloku ya da hareket eden üst blok deniyor. Diğeri de taban bloku, sabit kalan alt blok deniyor. Burada çok güzel hareket eden üst bloku biz görebildik. Ben görebildim. Özellikle özellikle hoşuma gitti. Çünkü durup dururken bu e, coğrafya, bu yeryüzü şekillenmesi, yeraltı şekillenmesi meydana gelmiyor ve o atım üzerinde kayma düzlemini çok rahat görebildim. E, o kayma düzlemi üzerinde suyun kesme kuvveti, suyun sürekli akan, yukarıdan gelen yerin yer çekimiyle birlikte gelen o kesme kuvvetine dayanamayan o kaya yapısındaki oyulma e, ya da açılmaya bağlı olarak da şelalenin akışını oradan çok net görebiliyorsunuz. E tabi e, buraya millet şelale görmeye geliyor ama benim açımdan da tabii ki şelale bir sonuçtur ama bu sonucun e, sebebi ve nedeni oradaki bir tektonik yapıdır. O bulunmuş olduğumuz V tipi vadi yapısı. Zaten her yerde vadi yapıları nedir? Düşey atımlı e, kırılmanın ya da faylanmanın ya da genişlemenin bir neticesi meydana gelebilir. Ki Batı Anadolu'da e, ki faylar da bu şekilde meydana gelmektedir. E, burada onu gördüm. O zaman da ne dedim? İşte burası Kuzucuk Şelalesi, Kuzucuk Fayı. Tabii tam ismini şu anda hatırlayamıyorum ama işte Kuzucuk Fayı diyebiliriz. E, orada fayı e, gördüm. E, gösterdi. Benim açımdan da tabii ki bir yerde fay varsa, körük varsa bu bir e, trekking yürüyüşünden öte jeoturizm oluyor. Bir fay turu oluyor. E, genellikle jeotur deniyor, jeotur olarak. Özellikle bir e, jeotur etkinliği olarak e, benim için e, öne çıkan ilginç bir e, etkinlik oldu. Tabii yer bilimi e, ya da yer bilimcilerin bakışı farklı. Ben jeofizik açıdan bakıyorum. Jeoloji açıdan bakanlar var. Jeomorfoloji açıdan bakan var. Coğrafya bilimi çalışanlar genellikle morfolojik açıdan bakıyorlar. Bir jeofizikçiler ise oradaki atımları ve oradaki e, ne bileyim e, kaymaya bağlı olarak e, meydana gelen deprem etkisi, deprem olaylarını tetikleyen o kayma düzeyini ben burada görebildim. Tabii ki bu bir deprem geçmişi geçmiş midir onu bilemiyorum. Evet, şimdi hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu paylaşımın altına ben Yalıköy'den, kahveden, amcalarımın, büyüklerimin olduğu yerden hepinize selam söylüyorum. Bu paylaşımın altına yorum yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler.